Deney yapmak eğlencelidir. Ama bazen yeterince beceri gösteremeyebilirsiniz. İzleyelim.
Gördüğünüz gibi parmağımın üstünde dengede tutabiliyorum. Sadece tek parmak. Sadece tek parmak.
Bazen eliniz ayağınız tutmaz olur.
Boyamadan sonra çöp şişlerimiz bu hale geldi. Sarı ve maviye, kırmızı ve yeşile. Anam. Anam, pardon.
Bazen de eliniz ayağınız yanar. Aman dikkat.
Fosfatın nasıl yapıldığını göstereyim. Şöyle yapıyoruz. Bir tanesi buraya yerleştiriyoruz. Diğerini de uygun bir şekilde. Oh! Elime yandı. Neyse.
Oysa bir çivi ve bir kablo. Ne kadar zor olabilir ki?
Çivimizi alıp etrafına şöyle ah. Çivimizi alıp etrafına, lan elimden kayıyor ya, elim yağlı.
Bir paket lastiğine düğüm atmak çok kolaydır aslında.
O tarafa geçirdiniz. Çıktı. Ay sokayım ya.
Belki de değildir.
Bu lastiği de ucunun kaçmaması için ucuna bir vida yerleştireceğiz. Evet. Bu vida
Bir toplu iğneyi dik tutmak savaşa dönüşebilir mi?
üstüne yine toplu iğnelerin top kısımları aşağı gelecek şekilde dikkatli olun. Eğer elinize batıyorsa sert bir nesne kullanabilirsiniz. Sert bir nesneyle, çünkü kayıyor biraz da. Durmakta zorlanıyor. Bir bıçağın kenarı olabilir.
Vay başıma gelenler. Beher tuzla buz oldu.
Eğer bu işi kendiniz de şov amaçlı yapmak istiyorsanız ikisini birden bile koyabilirsiniz. Önce büyük olanı deniyorum. Hatta ikinciyi de koyuyorum üzerine. Şöyle merkezi bir noktaya yerleştiriyorum ve çok rahat
Konuşmak yapmaktan kolaydır. Öyle mi gerçekten?
Umarım basit malzemelerle yapmış olduğumuz bu
Deney yapmak bilgiyi arttırır. Ama en çok da el becerisini.
Şimdi iğnemizi alıyoruz ve kağıdımızın üzerine yerleştiriyoruz. Tam toplu iğne N'ye S'ye gelecek şekilde. Hoppa. Hoppa.
Deney yapıyoruz ama doğru bilgiyi vermemiz lazım. Doğru bilgi önemli.
Arkadaşlarınızla bunu partilerde falan kullanabilirsiniz.
Hayır, kullanamazsınız.
İşte partilerde.
Ben oldum demeyeceksin. Mıknatısı doğru tutmak önemli.
Mıknatısımızı şimdi aleve tutuyoruz ve bekliyoruz. Aman. Aman. Tüh.
Yan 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 benimle.
Yakıyoruz. Biraz ilerlemesini sağlıyoruz. Aa! Aa! Elimizi yakıyoruz.
Demir tozunu bol bulunca boca edersin böyle.
Alt kısmına yerleştirin. Üzerine şöyle kağıdınızı koyun. Daha sonra demir tozlarını şöyle dikkatli bir şekilde üzerine oh. Oh.
Sadece bir behri düzgünce tutup içindekini dökeceksin. İşte böyle.
Gördüğünüz gibi karışım çok güzel renksizleşiyor. Böyle. Oh. Oh.